Evet. Ne oynayalım? Hadi Iron Man olsun.
I never wanted to be Iron Man, but it worked out for everybody.
I am Iron Man.
Powering up. What do I hit next? Take the flag.
Oğlum içinden geçtim lan ortalığın. Vallahi ortalığın içinden geçtim ha.
Go team, go. We're in control.
Allah'ını seven can bassın.
Powering up. Ah, that's better. Anyone enjoying the fireworks? I don't think I grew up in the city. One step closer to saving the world. Look out below!
Hadi be, kaçamadım oradan. Ah. Şu Luna Snow orada bana bir can bassaydı.
Iron Man operational again.
Vallahi bir can bassaydı oradan çıkmıştım ya. Ultim biraz zaman alıyor. O yüzden uzaktan dikkatli yapmak lazım ultiyi. Elemanlar gelemiyorlar la bile buraya dalmaya. Heriflerin evini başını yıktık anasını satayım, barklarına başlarına.
Powering up. Maximum pull! Look out below! Nice going, Webhead. Ah, that's better.
Herifleri yok ettik ya.
Enemies on approach. Powering up.
Adamların içinden geçtik. Adamların içinden geçtik.
I never had kids, but I did have the Avengers. Same thing.
Demir adama kostümü alınabilir. Scarlet'e alınır. Storm'a alınır. Hmm.
Eyvallah Ardacığım.
With a few upgrades, that suit of yours could be unstoppable. Organic tech. I can work with that. Wait.
İyi alıştım ama bayağı ya oynadığım hero'lara. Haydi gidiyoruz gençler. Bu ne lan, altınlar altınlar burada. Aman aman nereye geldik bir anda? Düşmanlarımız geldi mi? Düşmanlarımız.
I don't think I have to look out below.
Oh. Oh, orada yediğim dayağı hiçbir yerde yemedim hayatımda. Füzelerim gitmedi mi la? Füzeleri atamadan sıçtım ayağıma.
I'm back.
İyiyim değil mi? Mirfeciğim akıyorum. O ne la? Düşman gördüm sandım ben. Bizim Scarlet'miş. Burada hata güzel yaptılar bize ama yine basıyoruz moruk.
Fire. That put it
Down.
Powering up. Uh, I needed that.
Gitti. <laughs> Öldürürken soktum bombayı bak bak. Ölürken bak.
I'm back.
<laughs> Mirfe bir on kişiye abonelik hediye etmiş eyvallah. Sağ ol Mirfeciğim. O son güzel vuruşum sana gelsin kardeşim. Ultiyi orada süper kullandım. İki kişi de çıkardık aradan.
Powering up.
Nereye gitti la?
Be ready for counterattacks. They're not going to
Ulan arkasına geçebilseydim. Rakun da iyi vurdu yani. Baksana.
I'm gonna find whoever Me out last time.
Tantuni, tantuni var kardeşim. Tantuni atıyorsun. beş yüz tane tantuni. Benim omuzlarımdan tantuni çıkıyor oyunda, evet.
That's better.
Ulan şu Punisher devamlı beni buluyor ya gidip gidip.
I'm gonna find whoever put me out last time.
Yendik maçı da. Eleman devamlı beni buldu anasını satayım şansına. Bitti. Easy. Gel gir gir. Kurtaracaksın oyunu gel. Nerede lan bu Punisher? Bitti.
Tearing me and Cap apart.
Var mı da? Hele varmış. Gitti. Evet bekliyoruz sıradakini.
Video.
Gelin ve ölün. Bu kadar. Oyunu izleyince size drop mu geliyor arkadaşlar? Ha öyle mi? Bilmiyordum lan. Iron Vito. Bence M V P benim harekete vermesi lazım ölürken yaptığım ultiyi. Harbiden orada o hareketim de çok güzeldi yani. Orada dur bakayım, hala ilk kez izleyeceğim. Orada yaptığım ulti süperdi. İkisini aradan çıkardım ya.
Not powering up.
Ha şuna vermiş. Burada üç kill almış mıyım? üç almışım. Ben ultime verir demiştim ama bu hareketim değilmiş tabii. Vallahi ben hiçbir optimizasyon sorunu yaşamıyorum. Sıraçım oyunda. Bende hiçbir sorun yok. Bilmiyorum siz ne yaşıyorsunuz. I don't know yani.
Pick your hero. Or villain. I'm not judging.
I never wanted to be Iron Man, but it worked out for everybody.
I am Iron Man. I am Iron Man.
Guess we better save the world again. Or is it worlds this time?
Valla F P S'ye karşı hiç bakmadım ya. Hiç umursamıyorum da yani. Şu an o kadar keyifli ki oyun zaten. O yüzden F P S son düşündüğüm şey olur bu oyunda herhalde.
Hey, how's the signal holding, Cap? I'm working on a shift to proton maker, so really...
Bilmiyorum.
Um, solid light, Grandpa.
Hadi bakalım. Öyle daha mı güzel oluyor diyorsun Turan? Vay be. Bakalım müsait olursak bir gün yaparız ya. Uuu, supportumuz var değil mi ha?
Powering up. Cap, get up. Anyone say
Güzel. Çekli gidin vurdular. Kanadını kırdılar. Çekli gidin vurdular. Kanadını kırdılar.
Rocket fire!
Haber Magneto. Çekli gidin vurdular. Kanadını kırdılar.
Snipers don't like it when you get close.
Vup. Baba altıya sıfır başladı.
That put a spring in my step.
Nereye kaçıyorsun zilli? Öldü. Arkamda, arkamdaki adamı görmedim. Ve ağzıma tükürüldü.
Everybody ready?
Elemanlar gelemiyor ki, tükürdü heriflerin ağzına. Ah, tam ultimi atarken öldüm. Eğer ultimi atsaydım orada beş kill vardı arkadaşlar. En az beş altı tane vardı.
I'm gonna find whoever put me out last time.
Ulti yandı. Olan ultiye oldu.
Öldüm yine. Abi bir anda tek kaldık ya.
Everybody ready?
Hadi takım. Onları oradan çıkarmalıyız.
Powering up.
Of çok hasar yedim ya. Ne oldu la, teleport oldu gitti. Ha o gelmiş.
Enemies on approach. One step closer to saving the world. Say fireworks?
Çocuklar canlayın beni, vurayım herifleri. Oh. O ne ya? Gelin kardeşim. dört saat izlemeye dört tane hediye veriyor. iki cacık iki güzel geldi. Kostümüm diyor bir de bu sefer. Ya kardeşim biz oynuyoruz. Bize niye gelmiyor ya? Biz oynarken yayında okey. Bize de gelsin. La gidiyor la gidiyor la. La girin lan, alana girin lan. Gitti. Üzdü. Evet bir sıfır öne geçtiler. Öyle bir şey beklemiyordum. Ben de başkasını izleyeyim. Vallahi öyle yapayım Sıraç buraya ya. Gerçi geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ki. Belki de gelmiştir. Nereden bakacağız? Şu maçtan sonra bakalım. Bir demir adama kostüm alınabilir gibi ama dur bakalım. Ama bu oyun çok para harcatır he. Vallahi ne ola bu? Çok zevkli anasını satayım. Spider-Man'e böyle biraz biraz böyle sağlık ya da bir defans gibi bir şey olsa, yani bu kadar kırılgan olmasa Spidey, araya girdiğin gibi dayağı yiyor moruk Spidey'de.
Area. Got it?
Kanadımı kırdın, kanadımı kırdın ha. Hadi çocuklar, bir bir yapmamız lazım. Çıkamadık yukarıya. Abi Allah'ını seven can bassın. Ah siktir, canı alamadım. Abi canı alacağım diye yukarı. <laughs> Canı alacağım gittik yukarı uçtuk anasını satayım. Bizim takım bu sefer koftu ya. Dayı gidin şu tankı. Bizim tank bir dalsın ya. Thor var bize. Ne işe yarıyor bu Thor? Woo! Güzel daldım ha. Hadi bakalım. Baba seri seri harcayacağız onu. Uzak dur. Güzel devam. Bu. Can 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 can. İşte bu kadar. Uh, uh. Can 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 can.
Öldüm. Can da kalmadı. Ultisi bitirdi orada.
My fate isn't sealed yet.
Hadi la yüzde doksan beş. Hadi alıyoruz la, hadi la, koşun la. Hadi temizleyelim, bitirelim bu işi, yürüyün. <laughs> Ağzına bastım. Aa, adam mı var lan?
Double K O!
Hadi. Budur. Bir bire getirdik. Bir bire getirdik. Alan kazanır. Scarlet Witch'e geçtikten sonra maça ağırlığımızı koyduk, dikkat ederseniz arkadaşlar yani.
Only survive.
Kanadımı kırdılar, kanadımı kırdılar.
I need your help. Greetings from the year twenty-nine
Valla R P'yi çok oynamıyorum Zerticim kardeşim, Zerti on iksim ya.
thousand.
R P'de de şey yapıyoruz işte. Galeri malericilik falan filan.
My magic worked miracles.
Kanadını kırdılar.
Capture the mission area.
Sardı Mirfecim, gerçekten sardı. Bu ve Iron Man ve Storm üçü çok iyi. Onlar da yapıyoruz çoğumuzu. Canım kalmadı abi. Acil can lazım. Baksana tepeye çıkmış. Neyse abi, Scarlet yap.
Born from the chaos.
Yukarıdaki Storm'u bizimkilerden birinin fokus atması lazım. Sniper tık tık indirmesi lazım onun. Hadi go. Canla canla la canla la canla.
Öldü bayağı da. Güzel, orada iki kili çıktı. Güzel çıkardık. Can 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 can. Güzel. Oğlum beni niye yuttun la? Oğlum iyiydim la, korkacak bir şey yoktu. He, boşa attı ultiyi. Güzel. Oo, Magneto ağzımıza sıçıyordu ha. Acil can lazım yalnız. Güzel. Foo. Baba yine şovunu yaptı. M V P'lik alabiliriz gibi böyle gerçi, bilmiyorum ama güzel oynadık yine yani. yirmi dokuz kilo oğlum, içinden geçmişim ortalığında. Halkım yendi kardeşim. yirmi dokuz bir karşıda da mı yirmi dokuzluk var? Abi Scarlet çok iyi. Çok O P. Arkadaşlar ben yayını burada bitiriyorum. Oyun çok güzel. Yani oyun çok çok keyifli. İnanılmaz keyifli, onu söyleyeyim öncelikle. Yani ee, uzun zamandır oynadığım en zevkli oyunlardan bir tanesi.